Evet sevgili öğrenciler, Coğrafyanın Kodları kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber Türkiye'deki akarsuların isimlerini öğreneceğiz. Nerelerden doğup ne tarafa aktıklarını, nerelerden geçtiklerini ve hangi şehrimizden hangi denize boşaldığına bakacağız. Ve en sonda da Türkiye akarsularının genel özelliklerini öğrenip dersi bitireceğiz. Konumuzun pekiştirmesini Instagram sayfasında kendi hazırladığım sorularla yapıyoruz. Instagram sayfamı takip etmeyi unutma. Kanalıma abone olmayı ve yorum atıp beğenmeyi unutma. Hadi şimdi derse geçelim. Biz coğrafya dersinde bir konuyu öğrenirken eğer ki harita üzerinden öğrenmiyorsak o zaman bu konu her zaman yarım kalır. Her yemekte ne olur? Yağ ve soğan olur. Yağ ve soğanı koymazsak yemeğin bir tadı olur mu? Olmaz. Hangi yemeği yaparsan yap o yağ ve soğanı koyuyorsun. Haritalarda böyle bir şey. Eğer sen haritaları bilmiyorsan hangi yemeği yaparsan yap konuları tam olarak öğrenemezsin. O yüzden haritalar bizim için çok önemli. Konu çalışmalarımıza başlamadan önce haritaları bitirmemiz gerekiyor. Haritaları bilmeden hangi konuyu öğrenirsen öğren hep ters köşe olursun. Çünkü haritalar sana konuyu bilmesen bile soru çözdürür. Haritaları bildiğinde gerisi teferruattan başka bir şey olmayacak, göreceksin. Şimdi akarsulara geçelim. Akarsuları öğrenirken hangi denize boşaldıklarına göre bunları gruplandıracağız. İlk önce Ege'deki akarsulardan başlayalım. Gelsin akarsularımız: Meriç, Bakırçay, Gediz, Küçük Menderes, Büyük Menderes. Ve şöyle güneydeki akarsuları öğrenmeden önce ilk önce bir kuzeye, Meriç'e doğru yaklaşalım. Çünkü Meriç Nehri büyük bir öneme sahip. Meriç Nehri Bulgaristan'dan doğuyor, Edirne'ye giriş yapar ve Yunanistan-Türkiye sınırından akarak bir kolu Yunanistan tarafından, diğer kolu da Türkiye tarafından Saros Körfezi'ne boşalır. Meriç Nehri ile alakalı şunu unutmayalım. Sorularda çıkabilir karşımıza. Demek ki ülkemizin dışından doğup ülkemize geliyormuş. Aynı zamanda Meriç Nehri Yunanistan'la sınır oluşturan bir nehir. Meriç Nehri bazı problemler çıkarıyor bizim karşımıza. Meriç Nehri'nde mülteciler botlarla karşıya geçmeye çalışıyorlar. Bu da Yunanistan'la aramızda bazı problemler çıkmasına neden olabiliyor. Meriç Nehri'nin asıl en büyük problemi ise Meriç Nehri bazı dönemlerde taşkınlar oluşturur. Neden taşkın oluşturuyor Meriç Nehri? Sorularda taşkın oluşturduğu sorulabilir, hangi nehir taşkın oluşturur diye. Bakın videoyu da yukarıya koydum. Meriç Nehri'nin taşkın oluşturmasının nedeni Bulgaristan dağlık ve yağmurlu bir yer. Bir de Bulgaristan'daki vadiler derin vadiler. Derin vadilerden akan bu nehir Edirne Ovası'na geldiği zaman bir anda düze bırakıyor, ovaya bırakıyor kendini ve bu da taşkın oluşmasına neden oluyor. Diğer bir neden de Bulgaristan'da birçok baraj var ama bu barajlar taşkınları önleme amacıyla yapılmamış. İşte sulama ve enerji amacıyla yapılmış. Çok fazla doldukları zaman Bulgaristan kapakları açıyor. Bu da Edirne'de taşkın oluşmasına neden oluyor.
Bu taşkınları biraz olsun önleyebilmek için Meriç Nehri'ne paralel bir kanal yaptık. Bu biraz olsun bunun önüne geçmeye başladı. Şimdi en önemli noktaya gelelim. Meriç'in bir kolu var. Trakya'ya doğru uzanan Yıldız Dağları'ndan doğup Meriç'e bağlanan bir kolu var. Ergene Nehri. Trakya dediğimiz bu kesime Ergene Havzası da denir. Havza neydi? Dünya Akarsular videosunda öğrenmiştik. Havza akarsuyun sularını topladığı yeri deniyor. Buraya Ergene Havzası denmesinin nedeni Ergene Nehri varmış burada. Ergene Nehri'nden dolayı Ergene Havzası ile isimlendiriliyor. Yine bu Trakya bölgesi, bunu unutma. Ergene Nehri özellikle Çerkezköy ve Çorlu taraflarında çok ciddi anlamda bir kirliliğe neden oluyor. Çünkü İstanbul'un doğu tarafına işte Kocaeli'ye, Sakarya'ya akan sanayi Çorlu, Çerkezköy taraflarına da yoğunlaşmaya başladı. Çorlu ve Çerkezköy'de çok ciddi anlamda sanayi faaliyetleri vardı. Ve bu sanayi faaliyetleri atıklarını Ergene Nehri'ne boşalttı. Ergene Havzası'ndaki kanser oranları Türkiye'nin en az 2-3 katı. Bu bir tesadüf değil. Bu yüzden devlet de bunun önüne geçmek için Ergene Havzası Eylem Planı adı altında bir açılış yaptı. Ergene Nehri'ne boşaltılan bu atık sular arıtma tesislerinde arıtılıp bir kanal yardımıyla Marmara Denizi'ne boşaltılıyor. Ergene Nehri neden bu kadar çok kirleniyor? Diğer nehirlere hocam sanayi atıkları boşaltılmıyor. Boşaltılıyor ama Ergene Nehri'nin akışı çok yavaş. Kendini yenileyebilecek bir akışa sahip değil. Bu yüzden diğerlerine göre çok daha fazla kirleniyor. Şimdi buradan güneye doğru inelim ve Ege'deki akarsularımıza bakalım. Ege'deki akarsularımızın bir özelliği var. Hatırlayalım, bir önceki videomuzda Türkiye'deki dağları öğrenmiştik. Türkiye'deki dağlar burada kırıklı yapıda. Kırıklı yapıda üstte kalan kısmı dağlar oluşturuyordu. Neydi bu dağlarımız? Kaz, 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 Madrayunt, Bozaydın, Menteşe. Bu dağlar yüksek kesimleri oluşturuyor. Arada da alçak kesimler var. İşte bu araya dağlardan gelen sular bu aralara girerek her bir arada bir akarsu oluşturmuş ve burada da 4 tane akarsuyumuz var. Dağların arasındaki düz yerde aktıkları için, ovada aktıkları için akış hızları fazla değildir. Aşındırma güçleri çok fazla değildir. Hidroelektrik, yani sudan elektrik elde etmek için güçleri çok fazla yoktur. Bunu unutmuyorsun. Şimdi Ege'deki akarsuların kodlamasını yapalım. Güneyden kuzeye doğru başlıyoruz. Büyük Menderes diye bir başbakanımız vardı. Bakın Büyük Menderes'ten başladık. Bir üstünde artık o Büyük Menderes Küçük Menderes'e dönüyormuş. Ha, biraz daha küçülüyormuş. Sonra bu Küçük Menderes'te Edis şarkıcıyı yanına alıp Gediz bakır bir demlikte çay içiyorlarmış. Tekrar edelim. Büyük Menderes Küçük Menderes'e dönüşüyormuş. Edis'i de yanına alıp Gediz bakır çay, bakır bir demlikte çay içiyorlarmış. Büyük Menderes, Küçük Menderes, Edis, Gediz, Bakırçay. Hemen Trakya'yı da kodlayalım. Meriç Nehri ve Ergene Nehri'ni de kodlayalım. Ben Ergene ilçesinde görev yapıyorum. Ya bir tane öğrencim var. Çok ergen bir çocuk. Ergen Meriç diyorum ben ona. Hiç durmadan ergen ergen dolaşıyor. Hatta burada Yunanistan sınırına gidip orada nehirden karşıya geçmeye çalışıyor. Ergen Meriç. Benim öğrencim Yunus Hoca'nın öğrencisi Ergen Meriç varmış. Evet, Ege'deki akarsularımızı bitirdik. Şimdi de Karadeniz'deki akarsulara başlayalım. Hemen şöyle gelsin akarsularımız. Sakarya, Filyos, Kızılırmak, Yeşilırmak, Çoruh. Şimdi şöyle Sakarya'nın yanına doğru yaklaşalım ve Necip Fazıl Kısakürek'e bir kulak verelim.
Sakarya türküsü. İnsan bu, su misali kıvrım kıvrım akar ya, bir yanda akan benim, öbür yanda Sakarya. Su iner yokuşlardan hep basamak basamak.
Evet, bu sefer ben söylemedim şiiri, sırf rahatsız olmayın diye Necip Fazıl Kısakürek'in kendi ağzından dinlettim size.
Benimse alın yazım yokuşlarda susamak. Her şey akar, su.
Evet, Sakarya Nehri burada. Sakarya'dan Karadeniz'e boşalıyor. Sakarya'nın özelliği 4 ayrı bölgeden suların top. İç Anadolu'da bir kısmı var, Ege'de bir kısmı var, Marmara'dan da akış gösteriyor ve en son Karadeniz bölgesinden Karadeniz'e boşalıyor. En fazla bölgeden geçen akarsuyumuzdur. Sakarya Nehri de aynı Ergene Nehri gibi çok kirlidir. Nedeni Kocaeli, Sakarya bu bölgede ciddi anlamda sanayi faaliyetleri bulunması, unutmuyorsun. Demek ki iki tane nehrimiz sanayi faaliyetlerinden dolayı çok ciddi anlamda kirliymiş. Hemen biraz daha doğuya çekilelim ve Kızılırmak'a gidelim. Neden Kızılırmak demişler hocam buna? Kızılırmak Nehri Erzincan ve Sivas dağlarının bulunduğu bölgede Kızıldağ'dan alıyor ilk sularını ve buradaki dağların jeolojik özelliği kırmızı bir yapıya sahip. Buradaki mineraller, kırmızı mineraller, topraklar, çamurlar suya karışıyor ve nehrimiz kızıl rengi alıyor. Hocam bütün bölge boyunca kızıl mı akıyor Kızılırmak? Hayır. Hirfanlı Barajı'na geldiği zaman bu nehir, Hirfanlı Barajı'nda bütün bu kızıl toprak, kızıl çamur Hirfanlı Barajı'na çöküyor. Ondan sonra kızıl rengi gitmiş oluyor. Kızılırmak İç Anadolu'dan beslenip Samsun'dan bir delta ovası oluşturup Karadeniz'e dökülüyor. Kızılırmak ülkemizden doğup ülkemizde denize boşalan en büyük nehirdir. Hemen Kızılırmak'ın biraz daha doğusunda yine Samsun'dan bir delta oluşturarak denize dökülen Yeşilırmak var. Kızılırmak, Yeşilırmak. Ve en son nehrimiz Çoruh Nehri'ne doğru yaklaşıyoruz. Çoruh Nehri çok şiddetli akan bir nehir. Böyle olduğu için de rafting sporu yapılan nehirlerimizden bir tanesidir Çoruh Nehri. Çoruh Nehri'nin en önemli özelliği sorularda çıkabilir. Çoruh Nehri ülkemizden doğup Gürcistan'a geçer ve Gürcistan'dan Karadeniz'e boşalır. Şöyle bir geri çekilelim şimdi. Geri çekilelim ve bütün Karadeniz'deki nehirleri kodlayalım. Sakarya Filyos demiştik. Sakar bir fil varmış. Bu sakar fil dolaşırken gitmiş kırmızı bir boyanın içine düşmüş. Kıpkırmızı olmuş bakın. Sonra bir de gitmiş yeşil bir boyanın içine düşmüş. Bu sefer de yeşil olmuş. Ve kırmızı, yeşil derken kimyasalların içine bulaştığı için filimizin ruhu çıkıyor. Çoruh ruhu çıkıyor. Filimiz hayatını kaybediyor. En baştan alıyorum. Sakar bir filimiz varmış. Kırmızı boyanın içine düşüyormuş. Kızılırmak yeşil boyanın içine düşüyormuş daha sonra. Yeşilırmak en son kimyasallara dayanamayınca ruhu çıkıyormuş ve filimiz vefat ediyormuş. Evet, Karadeniz'deki akarsularımız da bunlardı. Bir tane gariban nehrimiz var. Marmara'ya doğru şöyle bir yaklaşalım. Orada tek başına kalmış Susurluk Nehri. Susurluk Nehri'nin Ege'deki gibi akış hızı ve hidroelektrik potansiyeli düşüktür. Çünkü Marmara bölgesi eğimin az olduğu bir bölge. Bu yüzden Susurluk Nehri de çok hızlı bir şekilde akış gösteremiyor. Bunu hemen kodlayalım. Susurluk su nereye akıyormuş? Mermer'e akıyormuş. Marmara akıyormuş. Susurluk Nehri dediğinde birisi bize şöyle düşünüyorsun. Susurluk, su, su nereye akıyordu? Mermer'e akıyordu. Mermer'e akıyordu hocam su, Marmara akıyordu. Evet, bunu da bitirdik. Şöyle bir geri çekilelim. Ve Akdeniz'deki akarsuları öğrenmeye başlayalım. Gelsin nehirlerimiz: Asi, Ceyhan, Seyhan, Göksu, Manavgat, Köprü, Aksu ve Dalaman. Evet, şimdi Akdeniz'deki akarsularımızdan başlayalım. İlk akarsuyumuz, ilk nehrimiz hemen bakın burada Asi Nehri. Asi Nehri'nin özelliği Lübnan dağlarından doğuyor. Suriye üzerinden geçtikten sonra Hatay'a girip Hatay'dan Akdeniz'e boşalıyor. Bakın, iki tane nehir öğrendik. Ülkemizin topraklarının dışından doğup ülkemize boşalan. Bir tanesi Asi, diğeri de Meriç'ti. Bulgaristan'dan doğuyordu. Biraz kuzeye doğru bakıyoruz şimdi. Orada da Seyhan ve Ceyhan var. Seyhan ve Ceyhan'ın özelliği diğer Akdeniz nehirlerinden biraz daha farklı. Çünkü Seyhan ve Ceyhan biraz iç kesimlerden suyunu aldığı için tamamen Akdeniz'deki nehirler gibi bir karakteristik özellik sergileyemeyebiliyor. Seyhan ve Ceyhan iç taraflardan sularını alıp Adana'ya gelip Adana'da Çukurova'yı, Delta Ovası'nı oluşturup Adana'dan Akdeniz'e boşalıyor. Delta ovalarıyla alakalı ayrı bir video çekeceğim. O zaman akarsular ve delta ovalarının bağlantılarını da tek tek görmüş olacağız. Hemen biraz daha batısında Göksu Nehri var. Göksu Nehri de aynı şekilde bir Silifke delta ovasını oluşturup Akdeniz'e boşalıyor. Hangi şehrimizden?
Bakın Mersin şehrimizden. Hemen biraz daha batıya gidiyoruz. Antalya üzerinden geçip Akdeniz'e boşalan 3 tane nehrimiz var. Bunlar yan yana. Manavgat, Köprü, Aksu nehirleri. Bunların özelliği bunlar karstik kaynaklardan besleniyorlar. Karstik kaynaktan kastımız biliyoruz Akdeniz bölgesi karstik kireçli bir yapıya sahip. Karstikten kastımız kalker. Kalkerden kastımız kalker taşı da kireç taşıdır. Kodlamasını yapmıyorum bunu. Bunu taşlar konusunu öğrenirken tek tek kodlayıp inceleyeceğiz. Karstik kireç demekmiş ama bunu unutma. Ve en son Muğla'dan denize boşalan Dalaman var. Dalaman'da aynı zamanda havalimanı da vardır. Özellikle yaz döneminde turistik amaçlı kullanılır. Bunu da ek bilgi olarak unutma. Şimdi şöyle bütün hepsini bir kodlayalım. Çok asi iki tane kardeş varmış. Asi, Seyhan ve Ceyhan adında iki tane kardeşimiz var. Bunlar çok asi çocuklar. Evde durmuyorlar. Biz ille de yüzmeye gideceğiz anne baba diyorlar. Neyse bunlar yola çıkıyorlar. Gökten yağan bir suyun altında, göksunun altında yıkanıyorlar ve çok acıkıyorlar. Biraz daha devam edelim batıya doğru deyip batıda kendilerine bir manav buluyorlar. Manavgat. Manavda güzelce karınlarını doyurduktan sonra köprüden geçip ak bir suyun içine dalıyorlar. Aksu, Dalaman. Manavda karınlarını doyurduktan sonra köprüden geçip ak bir suyun içerisine dalıyorlar. Dalaman. Evet, Akdeniz'deki nehirlerimizi de kodladık. Şimdi de son grubumuz olan ülkemizden doğan ama ülkemizin de kıyısı bulunmadığı denizlere ya da göllere boşalan nehirlerimiz var. Birincisine gidelim. Şöyle bir doğuya, Kuzeydoğu Anadolu'ya doğru, Ardahan, Kars, Erzurum civarlarına doğru bir yola çıkalım. Gelsin nehirlerimiz Kura ve Aras nehirleri. İki tane nehrimiz var. Kura ve Aras ülkemizden doğuya doğru akış gösterir. Azerbaycan'da birleştikten sonra Hazar Gölü'ne boşalır. Demek ki Aras ve Kura birleşip Hazar Gölü'ne boşalıyormuş. Kodlayalım hemen bunu. Kuru Ares diyeceğiz biz buraya. Kuru Ares. Ares Yunan mitolojisinde savaş tanrısı. Bakın Kuru Ares. Bu Kuru Ares savaş yapmaktan çok haz alıyormuş. Hazar. Kodlamayı bitirdik ama şunu söylemeden geçmeyelim. Aras Nehri ülkemizin topraklarında sınır oluşturan bir nehirdir. Özellikle Ermenistan ve Nahçıvan'la küçük bir yerde sınır oluşturarak dışarıya akış gösterir. Unutma. Başka sınır oluşturan hangi nehrimiz vardı? Bir de Meriç Nehri vardı. Yunanistan'la sınır oluşturuyordu. Bunu da unutmuyorsun. Şimdi de şöyle güneye doğru inelim ve Fırat Dicle nehirlerine gidelim. Fırat ve Dicle nehirleri ülkemiz için çok büyük bir öneme sahiptir. Çünkü Fırat ve Dicle'ye kurduğumuz büyük barajlarla hem sulama imkanları buluyoruz, Güneydoğu Anadolu'daki bölgeyi GAP'la beraber hem de enerji bakımından bize çok büyük katkı sağlıyor. Fırat ve Dicle ülkemizden doğar, Suriye ve Irak üzerinden geçtikten sonra Şattül Arap'ta birleşerek Basra Körfezi'ne boşalır. Evet, akarsularımızı bitirdik. Şöyle bir geri çekilelim ve bütün akarsularımızı tek tek çağıralım. İlk önce Ege'dekilerden başlayalım. Meriç Nehrimiz vardı. Ergene kolu vardı aynı zamanda. Güneye doğru iniyoruz. Bakırçay, Gediz, Küçük Menderes, Büyük Menderes. Kodlamayı unutmuyorsun. Ergen Meriç ve Büyük Menderes Küçük Menderes'e dönüşüyordu ve Edis'le beraber bakır bir demlikten çay içiyorlardı. Hemen Karadeniz'e bakalım şimdi. Nehirlerimiz gelsin. Sakarya, Filyos, Kızılırmak, Yeşilırmak, Çoruh. Hemen kodlamayı hatırlayalım. Sakar bir fil vardı. Kızarıyordu. Daha sonra yeşil boyanın içine düşüyordu. En sonunda bu kadar kimyasala maruz kaldığı için ruhu çıkıyordu. Çoruh. Şimdi hemen Akdeniz'dekileri tekrar edelim. Gelsin nehirler. Asi, Ceyhan, Seyhan, Göksu, Manavgat, Köprü, Aksu, Dalaman. Çok asi bir kardeşler vardı Seyhan ve Ceyhan. Bunlar gidiyordu gökten yağan suyun altında bir ıslanıyorlardı. Daha sonradan acıkınca Manav'a gidiyorlardı. Manavgat. Sonra da bir köprüden geçip köprü Aksu'yun içerisine dalıyorlardı. Aksu, Dalaman. Ve en son Kuzeydoğu Anadolu'da kuru bir Ares vardı. Hazar Gölü'ne boşalıyordu. Ve son olarak da Fırat ve Dicle kardeşler güneye doğru yol alıp Suriye, Irak üzerinden Şattül Arap'tan Basra Körfezi'ne boşalıyorlar. Bunları da bitirdik. Evet, akarsularımızı bitirdik. Akarsular sınavlar için çok önemlidir. Akarsuların yerini bilmemiz, yarın gölleri öğrenirken işimize yarayacak, barajları öğrenirken yine işimize yarayacak, birçok konuda karşımıza çıkacak. İyi öğren, kodlamayı kafana yerleştir, görsel olarak da öğren. Aslında bu öğrenme yöntemini yaparken sadece kodlama yapmıyoruz, görsel olarak da öğreniyoruz. Bu ayrıntıyı kaçırma. Zihnine görsel olarak da yaz bunları. Ülkemizdeki akarsuların genel bir özelliklerine bakalım. Genel özelliklerini geçmeden önce bazı akarsularımız sorularda çok çıkıyor. Mesela ülkemizde sınır oluşturan akarsular neydi? Meriç Nehri Yunanistan'la sınırdı. Aras Nehri de Ermenistan'la sınır oluşturuyordu. Bu ikisini unutmuyoruz. Bir de şöyle bir soru gelebilir. Ülkemizden doğup dışarıya çıkan akarsular. Çoruh Nehrimiz Gürcistan'dan Karadeniz'e boşalıyor. Aras ve Kura Hazalıyordu. Ares Hazar'a boşalıyordu. Fırat ve Dicle de Irak üzerinden Basra Körfezi'ne boşalıyordu. Dışarıya giden nehirleri de unutmuyoruz. Bir de dışarıdan ülkemize gelen iki tane nehrimiz vardı. Biri Asi, Lübnan'dan Suriye'den ülkemize gelip Akdeniz'e boşalıyordu. Diğeri de Bulgaristan'dan gelip Meriç üzerinden Ege'ye boşalıyordu. Bunu da unutmuyoruz. Şimdi de ülkemizdeki akarsuların özelliklerine bakalım. Şunu biliyoruz. Bir önceki videoda öğrendik. Ülkemiz dağlık ve engebeli bir yerdir. Ülkemiz dağlık ve engebeli olduğuna göre akarsularımızın akış hızı fazla olur. Çünkü engebeli bir yerden akıyorlar. Akış hızı fazla. Hocam akış hızı fazlaysa akarsularımızın o zaman aşındırma gücü de fazladır. Evet, aşındırma gücü de fazla. Eğer akarsularımız bu kadar hızlı ve aşındırmalı bir şekilde akıyorsa ve derin vadilerden akıyorsa o zaman bizim hidroelektrik potansiyelimiz de fazladır. Evet, hidroelektrik potansiyelimiz de fazladır. Tabi bunu Ege'deki ve Marmara'daki nehirlerimizi bir kenara bırakarak söylüyoruz. Özellikle Doğu ve Karadeniz'deki nehirlerden bahsediyoruz. Ülkemizdeki akarsular denge profiline ulaşmamıştır. Yani denizle aynı seviyeye, aynı dengeye, denge profili aynı dengeye gelmemiştir. Çünkü ülkemiz yüksek, dağlık ve engebeli bir ülkedir. Bu dengeye inebilmesi için binlerce yıl boyunca aşınıp taşınması gerekiyor bu ülkenin. Ülkemiz genç oluşumlu. O yüzden denge profiline daha inemedik. Denge profilinden çok uzak bir ülkeyiz. Denge profilinden uzak bir ülke olduğumuz için de akarsularımızda taşımacılık, ulaşım gerçekleştirilemiyor. Türkiye akarsularının boyu kısadır. Peki hocam Türkiye'deki akarsular neden kısa bu kadar? Çünkü ülkemizin üç tarafı denizlerle çevrili. Akarsu yola çıkıyor İç Anadolu bölgesinden vesaire. Tak denize ulaşıyor. Çok fazla uzun mesafelere gidemiyor. Aynı zamanda ülkemiz yarı kurak bir iklim. Çok fazla beslenemiyor sularla ve kuruyup bitebiliyor. Evet, ülkemizdeki akarsuları bitirdik sizinle. Çok çok önemli bir konuydu. Kodlamaları unutmayın. Hafızanıza yazın ve tekrar etmeyi unutmayın. Gerekiyorsa videoyu bir daha başa dönüp tekrar izleyin. İnanın bu videolar çok zor hazırlanıyor. En az 2 günümü alıyor. Sizden tek istediğim bana destek olmak için kanalıma abone olun, beğenin ve yorum atmayı da unutmayın. Bir dahaki derste görüşmek üzere.